Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Ela Zümra Parlak. Ankara Şehit Yasin Kendircioğlu Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Ahmet Parlak. Ee, Cemil Meriç Anadolu Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben İbrahim Parlak. Eryaman Şehit Ertan Akgül Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere tasarımımız olan otomatik eldiven giyme ve çıkarma makinesini kısaca tanıtacağım. Bu makineyi yapmaktaki amacımız bütün sağlık çalışanlarının daha hızlı ve daha hijyenik eldiven giyip çıkarmalarını sağlayabilmeleridir. Bu makineyi kullanarak zamandan ve sudan da tasarruf sağlamalarıdır. Bu makinenin yapılış aşamasında öncelikle dört tane yüksek randımanlı motor, dört pervane, geri dönüşüm malzemeleri olarak büyük boy su bidonu, eldivenlerin sırasıyla gelebilmeleri için düşük randımanlı motor, motorun vakum özelliği katabilmek için yağmur suyu borusu kullanılmıştır. Şimdi sizlere bu makinenin nasıl çalıştığını göstereceğim.
Gördüğünüz gibi eldivenimizin.